Merhabalar. Hareketli bir Haziran ayı geçireceğiz. on iki burç. Haziran ayında yerinizde duramayacaksınız. Özellikle su elementi yengeç, akrep, balık, ardından toprak elementleri başak, oğlak, boğa burçları kıpır kıpır günler sizi bekliyor. Haziran çok canlı. altı Haziran'da Venüs Boğa burcuna geçiyor. dokuz Haziran Merkür Yengeç burcuna geçiyor. Hemen ardından on Haziran'da Jüpiter Yengeç burcuna geçecek. Arka arkaya özellikle büyüten bolluk, bereket, şans ve fırsatları büyümeyi anlatan Jüpiter'in Yengeç burcuna geçmesiyle birlikte şans kapılarımız aralanıyor. on yedi Haziran Mars Başak burcuna geçiyor. Dolayısıyla on iki burç daha temkinli hareket etmeye başlayacağımız zaman ne zaman diye sorarsanız on yedi Haziran'la beraber Mars Başak Burcu'na girdiğinde e, enerjimiz yükseliyor, motive ve üretken bir zaman dilimine giriş yapıyoruz. on bir Haziran'da Yay Dolunayı gerçekleşiyor. iki bin yirmi beş yılının en güzel günleri yirmi dört yirmi beş Haziran. Zira yirmi dört Haziran'da Jüpiter cazimi dediğimiz güneşin kalbinde. yirmi dört Haziran, yirmi beş Haziran'da dileyin dilediğinizi. Gerçekten çok büyük şans kapıları açılıyor. Ancak yirmi iki Haziran'a dikkat. Yılın en olumsuz zorlayıcı günlerinden bir tanesi Yengeç burcundaki Güneş, Koç burcundaki Satürn ile kare açı yapıyor. Dünya genelinde, Türkiye genelinde çok zorlayıcı bir gün diyebilirim. on Haziran Jüpiter Yengeç burcuna geçtiğinde sevgili koçlar, ev, aile, yuva, taşınma, gayrimenkullerle ilişkili konularda güzelliklerle karşılaşacaksınız. Evde genişleme, taşınma, yer değişikliği söz konusu olabilir. Aile genişleyebilir. Ailenize yeni bireyler katılabilir. Düğün, dernek gibi kalabalıklar içerisinde bulunabilirsiniz. Bunun yanı sıra sevgili yükselen koçlar, kiracıysanız daha iyi bir yere taşınmak ya da ev sahibi olmak gibi durumlarla karşılaşacaksınız. Şans sizden yana. Miraslarla ilgili konuların çözüleceği bir yıldan söz ediyoruz. Önümüzdeki bir yıllık süreçte sevgili koçlar, gayrimenkul, alım, satım, toprak, arazi ile ilişkili konularda güzelliklerle karşılaşma potansiyeline sahipsiniz. Sevgili yükselen boğalar, yakın çevre, kardeşler, eğitim, kısa seyahatler, öğrenmek, öğretmek, yazmak, çizmek, e, anlatmak, konuşmak, bağlantı kurmak, yeni fikirler, yeni yollar size şans getirecek. Kardeşlerle ilgili problemleriniz varsa önümüzdeki bir yıllık süreçte Bu problemlerin çözüleceğini söyleyebilirim. Kardeşlerle ilgili güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Aileye yeni bir kardeş girebilir. Sevgili boğalar, kardeşlerle işbirliği yapmak söz konusu olabilir. Önümüzdeki bir yıllık süreçte kardeşlerle ya da kuzenlerle ilişkiler gelişebilir. Uzun zamandır görüşmediğiniz genç akrabalarınızla bir araya gelebilirsiniz. Yükselen ikizler. Sevgili ikizler, özellikle maddi kazançlar konusunda şans ve fırsatlarla kazan- karşılaşacaksınız. Maddi kazançlar, para, özdeğer, gelir artışı veya yeteneklerinizle para kazanma potansiyeliniz yükseliyor. Yeni bir iş, maaş artışı, ek gelirler söz konusu olabilir sevgili ikizler. Yeteneğinizi daha iyi değerlendirip kazancı çevirme potansiyelleriyle karşı karşıyasınız. Geçtiğimiz yıllarda kendinize olan özgüven eksikliğinizi bu yıl yakalayacağınız bir zaman diyebilirim. Jüpiter'in Yengeç burcuna geçişiyle birlikte sadece parayı değil, kendi değerinizi, kendinize verdiğiniz değeri gördüğünüz, anladığınız bir süreç. Sevgili yükselen yengeçler, on iki yılda bir gelen Jüpiter Yengeç burcuna girişiyle birlikte artık başrolde siz varsınız. İstediğiniz kadar bolluk, bereket, ev, araba, yuva ile ilişkili konularda, aşkla ilişkili konularda çok büyük şans ve fırsatlarla karşılaşacaksınız. Jüpiter'in Yengeç burcunda olduğu süre boyunca kendinize daha çok inanacaksınız. Daha fazla dikkat çekebilir, ön planda olabilirsiniz. Yeni bir imaj, yeni bir yol, yeni bir kimlik, yeni bir sen yaratma potansiyeline sahipsin. Hayatınızda önemli bir sayfa açılıyor. Sevgili yükselen Başaklar, Jüpiter'in Yengeç burcuna girmesiyle birlikte daha sosyal olacağınız yeni arkadaşlıklar, seyahatler, ufkunuzu genişletmek, yeni öğrenim programlarına girmek, hatta yabancı dil bile öğrenmek isteyebilirsiniz. Uzun zamandır ertelediğiniz bir projeye başlayabilirsiniz. Sevgili Başaklar, arkadaşlarla ilişkileriniz derinleşecek. Organizasyonlardan maddi gelirler elde etme şansına sahip olacaksınız. Geleceğe dair planlar yapmak, hedeflerinizi, ideallerinizi, amaçlarınızı gerçekleştirmek adına şans ve fırsatlarla karşılaşacaksınız. Sevgili Başaklar, hayalimde vardı ama hep ertelediğim dediğin, dediğiniz bir şeyi gerçekleştireceksiniz. Artık ertelemek size göre değil. Aklınıza gelen her şeyi yapma potansiyeline sahipsiniz. Sevgili yükselen teraziler, kariyer, statü, Meslekle ilişkili konularda şans ve fırsatlarla karşılaşacaksınız. Başarılarla dolu bir yıl sizi bekliyor. onuncu evde alacağınız Jüpiter Yengeç etkisini bekarlar evlilik yapabilir. Yeni bir iş kurabilirsiniz. Kariyerle ilgili fırsatlarla karşılaşacağınız, teklifler alacağınız bir yıllık süreçten bahsediyorum burada. Bir iş kurmak, kurumsal bir hayata geçiş yapmak, sınavlarda başarılı sonuçlar elde etmek sizler için kaçınılmaz gözüküyor. Sevgili teraziler, saygınlık ve prestij kazanacağınız, bu yıl kimliğinizin daha dışa dönük olacağı bir süreç diyebilirim. Sevgili yükselen akrepler, yurt dışı seyahatleri, uzun yolculuklar, eğitim, öğrenimle ilişkili konularda girişimler yapacağınız, yeni yeni yerleri merak edip yeni kültürleri keşfedeceğiniz bir yıllık süreç sizi bekliyor. Sevgili akrepler, bu yıl hayat sizi daha derin, daha büyük düşünmeye yönlendiriyor. Jüpiter'in Yengeç burcuna geçmesiyle beraber yüksek lisans, doktora, akademik sınavlar, yurt dışında eğitim gibi konulardan destek alacaksınız. Bunun yanı sıra öğretmek isteyen akrepler için bilgi aktarma fırsatları doğacak diyebilirim. Yurt dışı seyahatleri, vize işlemleri, göçmenlik konuları gibi e, girişimler daha kolaylaşacak sizin adınıza. Uluslararası işbirlikleri, yabancılarla yapılan çalışmalardan kazanç sağlama potansiyeline de sahip olacaksınız. Kültürel olarak farklı insanlarla bağ kurmak, e, hayata bakış perspektifinizi genişletecek, büyüyecek, büyütecek diyebilirim. Hayatınızın anlamını sorgulama, kendi yolunuzu çizme arzunuzun da artacağı bir yıllık süreçten söz etmek mümkün. Ayrıca sevgili akrepler, hukuki konularda devam eden davalar, duruşmalarınız varsa, mahkemeler varsa adil sonuçlar alma ihtimaliniz çok yüksek. Akademik ya da bürokratik süreçlerden destek alacağınız bir e, zaman dilimi bu önümüzdeki bir yıl boyunca. Bu yıl sizin için zihinsel, ruhsal, fiziksel olarak uzaklara açılma, büyüme ve anlam arayışının olacağı bir yıl. Sevgili yaylar, yükselen yaylar. Ortak kazançlar, miraslar, borçlar, finansal anlamda destek ve genişleme imkanı bulacağınız bir yıldan söz edebiliriz. Jüpiter'in Yengeç burcuna geçmesiyle birlikte on Haziran'da ve on Haziran itibariyle yaklaşık bir yıl boyunca E, maddi manevi büyüme, dönüşüm, miraslar, kredi, borç gibi finansal konular sizin için ana temalar olacak. Bu süreçte yüzeyde olanla yetinmeyip daha derinlere inmeniz gereken bir dönem diyebilirim. Genel anlamda eşinizin, ailenizin, ortağın parasında artış olabilir. Size de bu artıştan şans ve fırsatlar, ekstra paralar gelebilir. Önümüzdeki bir yıllık süreçte kredi almak, borçlarınızı yapılandırmak, yatırım yapmak için fırsatlar doğabilir. Miras, nafaka, sigorta gibi konularda şanslı gelişmeler yaşayacaksınız. Bu yıl size hayat kontrolü bırakmayı öğretecek. Sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık, yeni ilişkiler, mevcut ilişkilerinizin iyileşmesi, aynı zamanda hukuki konularda destekleneceğiniz bir yıllık süreç söz konusu. on Haziran iki bin yirmi beş ile beraber Jüpiter Yengeç burcunuza geçiyor ve yaklaşık bir yıl boyunca sizin için özellikle evlilik ve ikili ilişkilerde ortaklıklar, sözleşmeler, anlaşmalar, danışmanlıklar alanında büyük geliş, gelişmeler, büyümeler ve fırsatlar getirecek. Artık birlikte olma zamanı. Hayatınıza önemli birisi girebilir veya mevcut ilişkinizi yeni bir evreye taşıma fırsatını yakalayabilirsiniz. Bekarsanız ciddi bir ilişkiye yelken açabilirsiniz. İlişkisi olanlar için nişan, evlilik ya da birlikte yaşama kararı alabilirsiniz. Önümüzdeki bir yıl boyunca ilişkilerinizde güven ve duygusal bağların artacağı bir süreç. Ayrıca yeni bir iş kurabilirsiniz, ortaklaşa işler yapabilirsiniz, danışmanlıklar alabilir ya da danışmanlık vereceğiniz işler başlatabilirsiniz. Sevgili kovalar, önümüzdeki bir yıl boyunca arı maya gibi çalışacağınız bir zaman dilimine giriyorsunuz. Yaklaşık bir yıl boyunca gündelik rutin hayatınızda aynı zamanda sorumluluklarınız da artacak. Ee, çok yoğun bir şekilde hızlı bir tempoyla çalışmaya başlayacaksınız. Ancak özellikle sağlıkla ilişkili konularda gökyüzü sizi önümüzdeki bir yıl boyunca uyarıyor sevgili kovalar. Sağlık konusuna ekstra dikkat edin. Yeme, içme konularına ayrıca özen gösterin diyorum. Bunun yanı sıra evcil hayvanlarla ilgili konularda genişleyebilirsiniz. Evinize yeni bir üye alabilirsiniz. Jüpiter genişletiyorsa sizi de evcil hayvanlar konusunda genişletebilir. Sevgili balıklar, yükselen balıklar, yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Mevcut ilişkide heyecanı ve sevgiyi büyütebilirsiniz. Kalbiniz daha hızlı atmaya başlayacak, daha cesur, daha duygu dolu ilişkiler yaşayacaksınız önümüzdeki bir yıl boyunca. Aşka inanmak ruhunuzu besleyecek diyebilirim. Bu arada çocuk sahibi olmak isteyen sevgili balıklar, bu sene çocuk sahibi olma potansiyeline sahipsiniz. Aileniz genişleyecek, büyüyecek diyebilirim. İlişkisi olmayan sevgili balıklar, önümüzdeki bir yıllık süreçte inanılmaz romantizm içeren bir aşka yelken açabilirsiniz. İlişkisi olan sevgili balıklar ise aşklarını daha ileri bir evreye taşıyacak diyebilirim. Eşle ilgili parasal konularda büyüme ve genişleme potansiyeline sahipsin sevgili balık. Önümüzdeki bir yıllık süreçte maddi manevi konularda istediğin her şeyi yapma potansiyeline sahipsin. İstediğin, yapmak istediğin şeyleri gerçekleştirme potansiyeline sahipken diğer taraftan seyahatler, anlaşmalar, sözleşmeler, parayla ilişkili konularda girişimler yapma şansına sahipsin. Önemli olan kendine güven. Sen zaten kendine önümüzdeki bir yıllık süreçte güveneceksin ama istemen ve gerçekleştirmen. Gökyüzü bunu söylüyor sana. Sevgili arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, kaydetmeyi, paylaşmayı unutmayın. Jüpiter size bolluk ve bereket getirsin. Şans sizinle olsun ve benimle.